İnsülin direnci beraberinde birçok hastalığa davetiye çıkarıyor. Peki nedir bu hastalık? Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Dahiliye Uzmanı Doktor Dündar Güngör, insülin direncinin belirtilerini anlattı.
İnsülin direnci insan vücudunda kas dokusu, yağ dokusu ve karaciğer dokusundaki insülin reseptörlerinin insülini hücre içine sokmada sorun yaşaması haline diyoruz. Yani insülin normalde kan şekerini, karbonhidratı hücre içine reseptörlere bağlanarak sokar. Fakat insülin direnci olanlarda bu mekanizmada aksaklık ortaya çıkıyor. En belirgin problem özellikle yemeğini yedikten sonra veya kahvaltısını yaptıktan sonra birkaç saat içinde elinde ayağında titreme, aşırı bir açlık hissi ortaya çıkar. Bu da
Uzman Doktor Güngör, insülin direncinin mutlaka tedavi edilmesi gerektiğini, tedavi edilmezse beraberinde birçok hastalığın meydana geleceğini söyledi.
İnsülin direnci mutlaka tedavi edilmesi gereken bir durumdur. Yani ailevi sebepler, yani ailesinde tip 2 diyabet veya insülin direnci olan hastalar mutlaka kendilerini kontrol ettirmelidir. Yani aşırı kilolu olan hastalarda insülin direnci bariz ortaya çıkıyor. Üçüncü sırada bizim karbonhidratlı ve aşırı kalorili besinlerle beslenmek. İnsülin direnci ortaya çıktıktan sonra kan şekeri yükselir. Bu kan şekeri de ilerleyen dönemlerde tip 2 diyabet, bu da bağlantılı olarak kolesterol yüksekliği, özellikle kötü kolesterol yüksekliği, iyi huylu dediğimiz iyi kolesterol, HDL kolesterol düşüklüğünü ortaya çıkarıyor. Hipertansiyona sebep olabilir. Bu nedenle bu hastalıklara ilerleyen zamanlarda diyabet, hipertansiyon, kolesterol yüksekliği, bunlara bağlı kalp hastalıkları, inme, yani beyindeki bir kanamaya bağlı felç geçirme durumları ortaya çıkabilir. Yaşam tarzı değişikliğini öneriyoruz. Bu en basit şekilde diyet. Diyette lifli beslenmek, işte yağsız, yağdan fakir diyetle beslenmek, karbonhidrattan fakir diyetle beslenmek ön planda. Bunlar morbid obez dediğimiz, yani kilosu hastanın sağlığını aşırı derecede bozan durumlar var, morbid obezler. Bu durumlarda işte kilo vermeye yönelik tüp mide operasyonları gibi operasyonlar yapılıyor. Ama bunlar tabii ilk aşamadaki Öncelik tanınacak tedavi yöntemleri değil. Yani önce hastanın kendisine düşen durumlar var. Bu durumları hasta uygulamadan direkt tüp mide operasyonu gibi bir şeye yönelmesi çok yanlış olur. Ama tabii hastanın bir takım endokrin problemleri olabilir, işte kilo veremiyor olabilir, aşırı derecede morbid obezlik durumu olabilir. O durumda cerrahi operasyon da gerekebilir.
Hocam.